Ayşe, ne yapıyorlar arkadaşlar?
Kayıyorlar, dağa çıkıyorlar. Bir şeyler yapıyorlar, öğreniyorlar.
Evet. Bunlar öğrenci.
Valla ben onların kadar yapamam. Duramam bile.
Yapamaz mısın?
bile. Ayakta dur- duramıyorum, sakarım, düşüyorum.
O zaman sen de leğenden kay.
Leğen var mı? Kayayım.
Tamam. Kara poşet de getirelim.
Tamam olur abi.
Bu, bu hepsini kayıyor ya. Allah Allah. Böyle sevgili seyirciler. Gülmedi hayat, kaderi berbat, merdo merdo, burası gurbet, burası gurbet. Kaderi berbat, merdo merdo, burası gurbet, burası gurbet. Gelme demedim mi merdo, dönme demedim mi? Vururlar seni merdo merdo, söylemedim mi, söylemedim mi? Gelme demedim mi merdo, dönme demedim mi? Vururlar seni merdo merdo, söylemedim mi, söylemedim mi? Böyle ya mi?
He böyle iyi.
He, iyi dinledin.
Çok iyi.
Nereden geçtin?
Canım öyle istedi.
Canım öyle istedi.
İstemez mi?
Tamam, bir şey demedik. Yok, Allah Allah. Hemen de kızıyor.